Herkese birden selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me ama Adopt Me'de bir challenge yapacağız. Arkadaşlar challenge'larımız bitmiyor. Evet, challenge, challenge, challenge. Hep challenge yapıyoruz.
Deniz, ben anlatayım challenge'ı.
Arkadaş.
Challenge'ı ben anlatayım mı?
Evet, yanında Hazal var. Artık söylemeye gerek kalmadı. Hazal'la o kadar çok video çektik ki.
Bu arada arkadaşlar yapacağımız challenge şu. Petlerimize disk fırlatacağız. Petlerimiz tutacak. Biz de o sırada petlerimizden kaçacağız. Bizi yakaladıkları anda işimiz biter ve sıradaki kişiye geçer.
Evet.
Ben şunu kullanacağım.
Ben de unicorn'umu kullanacağım. Gençler bak şimdi şöyle bir şey var. Bir de gençler ya. Oğlum moralim çok bozuk gençler. Niye biliyor musun? Çünkü bana unicorn çıktı. Evet. <laughs> Ya bu ne biçim denen ya? Öyle, neden o değil gençler tabii ki de. Hazal yine bir şeyler almış. Aslan maslan falan filan almış. Mesela bana Legendary çıktı ama bana hiçbir şey olmuyor. Oğlum kral yumurta aldım ben. Ah, oğlum. Oğlum arabam bile yok lan. Motorla idare ediyorum valla.
Deniz, bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Murder Party'de bir ara bana en dandik kutu vardı bir tane. Onu açtığım anda ne çıktı biliyor musun? Legendary.
Ben hayatımdan sömür ediyorum. Ben vefat ediyorum. Gençler video bitmiştir. Ben vefat etmeye gidiyorum. Oğlum şaka şaka lan.
Deniz, şimdi senden ilk önce ben başlıyorum. Trade'le senden ilk önce motor alacağım. Bir de disk alacağım senden.
Evet.
Sonra onları geri vereceğim.
Biliyorum. Hazal trade atma.
Ne yapıyorsun? Anam. Hatta ben başka bir şey seçeyim. Aslan seçeyim şimdi. Yavaş falan gelir. Hadi ver. Hazırım kaptan. Aa, kaç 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 kaç.
Gençler ben de Hazal'ı buradan izleyeceğim. Anam oğlum yetişemedim. Oğlum. Hazal geliyorum. Ya ben hep böyle yerin dibine giriyorum ya.
Deniz, sen bence gelme benim peşimden. Bence sen şey yap. Petim nereden geliyor kontrol et. Beni trolleyebilir arada. Çünkü arkadaşlar bir ara öyle bir şey yaşadık. Deniz'i trolleyip öldürdü.
Ana. Evet. Genç Hazal şu an petin buga girdi. Saçma sapan hareketler yapıyor. Sapıttı yani. Gençler bir de bak şimdi. Lu'nun sezonunda bir video çekmiştim ya. Bir de gençler çok üzgünüm. 10 takipçimi silemedim.
Çok üzgünüm ama videonun sonunda yine sürpriz var. Sürprizi yapacağım bu sefer, söz. Vallahi sözüm sözdür gençler. Bu sefer sözüm sözdür. Ya da siz...
Deniz pet nereden çıkacak?
Hazal şu an peti sapıttı. Bir de gençler Lu sezonunda bir tane video çekmiştim. Lu'yu denemeye Hazal şu an önüne çıkacak. Yok çıkmayacak. Çıkmayacak. Şu an sapıttı zaten. Evet.
Deniz bağır bağıra bağıra söyleme, ödüm kopuyor. <laughs>
Tamam gençler bak. Gençler neydi? Ha evet. Lu'nun sezonunda bir video çekmiştim. Robotlara Lu'nun ultisini atmıştım ve robotlar sapıttı. Evet. Ben de hep merak ediyorum bu robotlar nasıl sapıtıyordu. Ama şimdi sapıtmıyor gençler. Öyle bir şey de var. Ya ben yerin dibine girdim ya.
Deniz nerede bu pet?
Hadi şu an petin sapıttı ha, söyleyeyim yani.
<laughs> Bakayım nerede?
Ya şu an ikide bir aynı yerde dolanıp duruyor ve ben petinin dibindeyim, evet.
Sen neredesin ama o büyük sıkıntı.
Petinin yanındayım.
Benim petim nerede?
Ne bileyim Hasan şu an sapıttı ve gitti, şu an göremiyorum onu. Nerede lan bu? Bir dakika Hazal'a ışınlanacağım. Ha gördüm Hazal'ı. Şurada. Selam Hazal. Hazal'ın önüne çıktım.
Deniz.
Hazal en son şu dağın içine girdi ama. Gençler ben kameramı kapatacağım ya şunu.
Yay.
Heh, tamam oldu. Gençler şimdi gidiyoruz bir de annemle Surge yapmaya devam ediyoruz. Ayakları için bulduk.
Deniz sana bir şey soracağım.
Evet.
Ben de senin videonu izledim. Surge'ün kollarını ne zaman yapacaksınız?
He Hazal, Surge'ün kolları aşırı zor. Biz onun videoyla yapmayacağız. Yani videoyla çok çok uzun sürer. Önüne çıktı değil mi?
Hala çalışıyor. Kaç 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 kaç.
Hazal ben. Gençler benim yerin dibine giriyorum ya. Hazal şu an yerde bekliyor. Beni takip ediyor. Ha etmiyormuş. Hazal yine sapıttı bu şey ya.
Deniz o değil de bir ara karşıma çıktı.
Hazal şu an karşına çıkacak. Yok çıkmayacak. Arkanda şu an yalnız, onu söyleyeyim. Ha yok. Yok arkanda bile değil. Gençler bu ara Hazal bitirmiştir şu an. 3 kere koştu ve bitirdi. Yani 3 kere yaptı. Doğru mu Hazal?
Son bu, eğer ulaşırsam bak bitişe ve eğer petim beni yakalamazsa sıra sana geliyor ve ben kazanıyorum.
Niye? Sen kazanıyorsun.
Hayır sen de kazanabilirsin. Tamam bitti.
Heh, şu an ikimiz de kazanma ihtimali.
Az daha ortaya gidiyordum.
Al ver bakayım. <laughs> Ver.
Ay bir dakika. Petçiyim versem bile ay, ilk önce from hand, diski vereceğim ilk önce.
Oley şu an pit. Yalnız ben şöyle bir şey deneyeceğim gençler, bir dakika, bu sayılmaz bir de.
De bunu al Deniz. Ay, Torkayo. Ay!
Attım.
O.
Evet, pet yakalamıyor. Gençler bunu öğrendim. Siz böyle boşuna atmayın bu şeyi. Ama gitmedi yani, o da iyi bir şey.
Deniz sıra şimdi sende. Hadi bakalım. Deniz ben senin petini bekleyeceğim, gözetleyeceğim. Tamam, sen aynı yerde dönüp duracaksın.
Gençler bir dakika. Hazal'ın sesini duyamayabilirsiniz şimdi. Heh. Şu an iyice duyuluyordur. Şu an bir dakika ya, ben böyle daha kötü oldu böyle, bir dakika.
Deniz.
Heh, oldu.
Deniz ben sana şimdi söyleyeceğim, tamam mı?
Evet.
Ben sana diyeceğim ki Deniz yarış bitti. Tamam at diski at başladı. Kaç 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 kaç.
Oğlum ilkten damgaladım lan ben. Oğlum.
<laughs> Deniz kaç.
Hazal geliyor mu?
Arkanda arkanda arkanda. Bakalım.
Oğlum buga girdi. Oğlum sesini duyuyorum. Anam çok yakınımda. Gençler gördünüz mü?
Deniz arkanda, hala arkanda çatlak. Aa, Deniz.
Sesi çok çok gıcık geliyor şu an. Pırr, pıtı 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 diye. Hazal önüne çık, önüme çıkmaz umarım.
Deniz şu an kaybettim. Arkanda değil sanırım.
Ve ben sapıttım. Anam.
Deniz önüne çıkabilir her an. Yani bilmiyorum, şu an petini göremiyorum çünkü kaybettim.
Şu an ya ben ne oldu şimdi, bir şey oldu, bug oldu. Hazal şu an aşırı bir şekilde tırsıyorum çünkü yanlış da kullanıyorum.
Deniz bak. Deniz vallahi senin
Anam! Hazal ikinciyi yaptım. İkinciyi yaptım.
Deniz senin pet kayboldu, onu bulamıyorum.
Arkanda arkanda.
Aha, aha, tam arkandan geliyor. Deniz önüne çıkacak. Önüne çıkacak. Kestirmeden gidiyor.
Ben o zaman hazırlıklıyım. Hazırlıklıyım. O ne demek lan hazırlıklıyım?
Deniz tam yolun önünde. Tam yolun önünde çaktırmadan şu an sana doğru geliyor. Geliyor. İlerle ilerle çabuk çabuk çabuk. Deniz önüne çıkacak.
Yaptım. Yaptım.
Yakalanmadın değil mi?
Evet yakalamadım, yaptım.
Gençler yaptım şu an. Challenge'ı başardım.
Hayır hayır, daha bitti demedim ben, biraz daha.
Oğlum.
Koş koş, arkandan geliyor.
Hazal bak yakalanıyordum ya. Gençler bir de Hazal.
Deniz hala uzağında uzağında.
Ya sanki bitti. <laughs> Yalnız şöyle bir şey olmadı mı? Hazal bak şöyle bir şey. Hazal sanki şöyle ben bitti demeden bitmez.
Deniz senin petin yan yan gidiyor şu an. Aha Deniz arkanda. Kestirmeden gelebilir her an. Çakal çünkü bu petler. Deniz kestirmeden geliyor.
Evet.
Kestirmeden geliyor.
Evet şu an bir tane daha tur attım. 4 tane tur attım gençler.
Deniz senin pet artık o kadar çok yoruldu ki çok yavaş. Ana bir evin içine girdim Deniz.
Hazal bitti mi artık? Yoruldum be.
Son tur yap.
Şu an ben rastgeleden kaçıyorum.
Lan o
Şu an 5. turu da yapmak üzereyim. Hayır! Önüme çıktı. Oh yaptım yaptım. Vallahi 5. turu da yaptım. Bitti mi?
Deniz bir saniye reset çekeceğim. Bitti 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 bitti.
Oy. Gençler rahatladım be.
O zaman gel ben sana ödülünü vereyim. Sen de bana ödülünü ver.
Oy. Oğlum, oğlum korktum lan, öyle gelinir mi? Yalnız pet gerçekten yorulmuş yani, yavaş yavaş geldi.
Ya ben ölüyorum. Tablet çıldırdı. Ha bu arada arkadaşlar size tavsiye ediyorum bir oyun. Ama ilk önce Deniz'in videoyu bitirirken acaba ne söyleyecek? Onu bekleyeceğim. Lan oğlum ben niye böyle?
Gençler artık videoyu bitiriyor muyuz Hazal?
Deniz tablet çıldırmayı bırakırsa tabii ki bitireceğim.
Benim de çıldırdı aslında ama.
Yok Deniz çıldırdı bu ya.
Hazal'ın halini şu an görebiliyorum. Bir dakika şu an petimi bir kapatayım da.
Deniz oyun çıldırdığı için çıkıp sana ışınlanacağım yeniden.
Evet gençler, ben de o arada söyleyeyim arkadaşlar. Artık dünyanın en şanslı kişisi olabilirsiniz. Takipçilerimden 20 kişiyi sileceğim. Yani herkes, tüm takipçilerim, tüm abone olanlar bana beni Roblox'ta arkadaşlara ekleyebilirler. Unutmayın. D küçük Deniz Naz 30. İsmim Deniz Naz 30. Bunu unutmayın arkadaşlar. 20 kişiden biri olabilirsiniz. Vallahi inanıyorum ha. Hazal zaten benim arkadaşlarım da ekli. Hazal girdin mi sen?
Arkadaşlar bu arada size iki şey söyleyeceğim. Birincisi, eğer Deniz gibi beni de hani arkadaşlara eklemek istiyorsanız benim adım HZ Potter. HZ kısmı büyük, Potter kısmı küçük. HZ Potter birleşik yazılı.
Evet gençler, bakın zaten burada yazıyor. Bakın bakın. Burada yazıyor. Benim ismim <laughs> Pro oyuncu Deniz olduğuna bakmayın. Normalde öyle yani.
İkinci söyleyeceğim şey arkadaşlar.
Pro Deniz yazıyor burada.
Buldum. Adı Dragon Mania. O kadar güzel bir oyun ki. İlk başta size bir ejderha veriyor. Sonra o ejderhayı türetip, üretip, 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 üretip en sonunda iki ejderhayı birleştirebiliyorsunuz. Yani ikisi birbirini seviyor, sonra bir yumurta çıkıyor. O yumurtadan da bir ejderha çıkıyor.
Gençler ben o oyunu indirdim. Bence güzel bir oyun, standart. Bakın şöyle Dragon, şimdi ekranında koymak isterdim ama koyamıyorum. Olmazsa babamdan yardım bile alabilirim koymak için. Vallahi sizin için yaparım. <laughs> He bir de gençler çok az kaldı. 5 gün sonra Hazal'ın yanına saraya gideceğim. Saray Trakya'ya gideceğim. Trakya'ya gideceğim gençler. Gideceğim.
Uy kardeşim benim, beraber 5 gün sonra video çekeriz. Sesim çok kötü. Heyecandan çok kötü oldu sesim.
Evet arkadaşlar, orada Hazal isterse de gideriz. Ne yapacağız biliyor musun Hazal? Kamp.
Siz gelin gelin, bekleriz bekleriz, gelin buraya, gelin gelin bekleriz biz. Gelin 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 gelin, gel buraya gel buraya.
Hazal bak geleceğiz de. Sen de gelmek istersen, annen de müsaade ederse ne yapacağız biliyor musun? Kamp yapacağız. Vallahi vahşi doğada bir gün.
<laughs> Deniz, ben hayatımda hiç kamp yapmadım. Vallahi kamp nasıl bir şey onu da hani merak ediyorum. Hayatımda uçağa bile binmedim. Anne uçak uçak ablam bindi.
Ben de bindim de.
Ve
Hazal yalnız bir şey söyleyeceğim. Hazal sana bir şey söyleyebilir miyim?
Deniz, kendim için üzücü bir şey söyleyeceğim. Ablam bir iki gün önce uçakla ülkemizin en doğusuna gitti. Muş'a.
Hayır. Ne? Ne re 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 ne. Gençler ben kendime üzgün. Gençler
Hatta tipimi mutsuz yapacağım. Böyle.
tipimi, evet gençler ben de şimdi kendime üzgün yapınca geliyorum. Bir dakika oğlum. Yapamam.
Noel harikadır Deniz.
Evet doğru. Gençler ben şöyle üzgün yaptım kendimi, bakın. Evet şimdi böyle videoyu bitirmek istemiyorum tabii ki de. <laughs> Gençler yine durdurmayacağım tabii ki. Yine evet bitiriyoruz şu an gençler. Hazal'la videoyu. Oğlum siz duyamıyorsunuz ki Hazal'ı. Heh ya. Anne! Oğlum! Oğlum yardım edin. Ya oğlum bir de yerin altına girmedim kalmıştı ya.
Bir dakika gençler, ben şundan bir kurtulayım da zombiye dönüşeyim.
Arkadaşlar like atıp Deniz'in kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer like atmazsanız ve abone olmazsanız
Bom. Evet gençler, duydunuz. Neymiş biliyor musun? Like atıp abone <laughs> olmazsanız Hazal sizi yermiş. Gençler vallahi abonemiz çok düşük gençler. Gençler 30 abone olunca <laughs> ben oh ne oldu lan, çarptım. 30 abone olunca ona özel o da şeyi yapacağım tabi, odanın tamamını gösteremem çünkü odam çok çok büyük benim. Neyse Hazal 6 dakika konuştuk be, neyse. Evet, Hazal şu an zombi olarak bitirecek videoyu. Şunu da çekeyim. Evet gençler, video bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki
Beni görün.
Ya <laughs> bir sonraki günler görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Gençler bu arada şaka değil ha. Hazal sizi yer valla. Ya bir dakika, biz fotoğraf çekelim böyle. Gençler bir dakika. Bitirmeden önce. Aa bir de gençler. Öbür videoda size bir güzel bir haber daha vereceğim. Neyse şimdi videoyu bitiriyorum. Bye.